Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tuzda tavuk yapacağım. O yüzden önce tüylerini yakmaya çalışıyorum. İnşallah yanmazsam. Dikkatli bir şekilde tüylerinden kurtulmamız gerekiyor. O yüzden bu işlemi yapmak zorundayım. Çok harika bir tat oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Pişman olmayacaksınız. Tavuğumuzun sosunu hazırlamaya geçiyoruz. Göz kararı biraz sıvı yağ. Bir kaşık pul biber. Tam bir kaşık tuz. Biraz karabiber. Biraz kimyon. Bir çay kaşığı kadar. Çay kaşığımın ağzı çok küçük bu arada. Biraz zerdeçal. Aynı şekilde ölçüsü. Hemen hemen bir çay kaşığı. Yarım limona yakın limon sıkıyorum. Bir çay kaşığı toz biber. İyice karıştırıyoruz. Tuzda tavuk için bir paket tuz kullanıyorum. Tamamını tepsimin tabanına boşaltacağım. Tavuğu düzgün oturtturabileceğim şekilde hafiften tuzu yayıyorum. Ve tavuğumu baharatlamaya geçiyorum. Tavuğumu iyice yıkadım, suyunu süzdürdüm. Şimdi baharatlamaya geçiyorum. Her yeri baharatlanacak şekilde buluyorum.
Tavuğumun her yerini hazırladığım karışımla buluşturdum. Çok güzel kızaracak, emin olun. Biraz da içine sürüyorum. Hafiften tuzun üzerine oturtturuyoruz ama içi kesinlikle tavuğumuz tuzu içine çekmiyor. Elinizle ne kadar tuzla temas ettiyse o tadı alıyor. Sadece ayak kısımları temas edecek zaten. Şimdi oturtturacağım inşallah. Düzgün bir şekilde, düşmeyecek şekilde oturtturmam gerekiyor. Biraz tavuğum büyük olduğu için bayağı bir ağırlık yapıyor bu arada. Şöyle yapayım. Dur dur dur. Tavuğumu şimdi daha önceden ısıttığım fırına sürüyorum. Maksimum ayara açtım. Yani tavuğum bayağı bir ağır bu arada. Bayağı bir çökme yaptı. Normalde çökmemesi gerekiyor. Ayaklarının üzerinde durması lazım oturur gibi. Ama keserken belki bir ne bileyim bacağını mı kırdılar, ne oldu? Tavuğun ağırlığı şey oldu, tuzun üzerine bayağı bir bastı. Normalde basmaması lazım. Tavuğumuz yaklaşık 1 saat, fırınınızın sıcaklığına göre tabii ki maksimumda ama 1 saat 15 dakikayı bulabiliyor. Çünkü kıpkırmızı kızarması lazım. Önceden ısıttım fırınımı. Ortalama benim fırınım biraz sağır olduğu için 1 saat 15 dakikada pişiriyor. Açıyorum. Tavuğumuz pişti. Ama çok sıcak. Çok dikkatli almam lazım. Bak, şöyle bak. Gördün mü? Fırın biraz küçük olduğu için şeyi alçak tabii ki. İster istemez biraz çok kızarmış.
Tavuğumuzun son sunum halini video şeklinde çekmeyi unutmuşum. Son sunum hali bu şekilde. Tabağa aldım. Afiyet olsun herkese.